Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Eren. Bugün sizlerle Starlight Princess'teyiz. üç bin liralık bir kasamız var. Şöyle sekiz yüz, sekiz yüz liralık bir alımla başlayalım hemen.
Free spins.
Hemen güzel bir başlangıç.
Cosmic riches. Star power.
X güzel de alsan güzel bir başlangıç olurdu ya.
Cosmic riches.
Olur. Teşekkür ederim, az önce vermedin ama şimdi verdin yine.
Stardust magic.
O da bir şey. Lan.
Constellation kiss.
Şu onu al be yavrum. İki işi canım, indir onları. İndir, yapma be.
So bright.
Güzel. Almaz sandım bir an.
Team Hunt.
Al da line hiç yok. Line hiç yok. Bize çok serisinden line lazım. Yeşil inerse yapma be.
Cosmic riches.
Line olman şart.
Meteor blast.
Haydi son üç spin. Hadi be yavrum, hadi be yavrum. Tek sarı, tek sarı be.
Cosmic riches.
Zor.
Stardust magic.
Ya X'leri güzel veriyor da tumble'ımız yok ki. Toparladık en azından biraz ya. Hadi. Ver turkuaz patlat be. Yapma be yavrum.
Congratulations.
Şöyle bir tık bir çıtır daha yükselelim.
Free spins. Let's go to the stars.
Yeşil iner mi? Güzel.
Constellation kiss.
Çok güzel. Sarı iki. iki sarı be. Çok güzelsin. Bir X daha koy şuraya. Güldür yüzümüzü. Olsun, canın sağ olsun. İlk spinden on bir x çok güzel.
Meteor blast.
Hadi. Mavi lan çok güzel. Sarı iki. iki sarı. iki sarı be. Güzelsin. Bir şey daha indi mi?
Speed of light.
Olsun, canın sağ olsun. Canın sağ olsun. Çok güzel gidiyorsun şu anda. Bayağı mutlu ediyorsun şu an beni. on üç spin on dokuz x.
Celestial bliss.
Hadi birkaç spin boş gitme hakkı verdim sana. Hadi hadi.
Stardust magic.
Çok güzelsin. Kalp lan iki. Ah be, ah be.
Glorious.
Şu iki tane kalp gelse var ya, çok güzel şeyler olurdu ya. İki tane mor be. Hadi ananı X, X. Hadi. At buraya, at buraya, buraya ne olursun at. Hadi be. Turkuaz da geldi. At. İndir be. Lan indir artık. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Cosmic riches.
Mükemmel hit. Bu, bu yavrum, bu yavrum. Çok güzel.
Meteor blast.
kırk yedi x devam.
Yeşil yapıştır. Olsun, canın sağ olsun. Ama elli bir x var. beş spinin var. Koy be bir büyük daha. Koy be bir tobi büyük daha.
So bright.
Lan. Hadi be. Hadi be. Bir spin daha ya. Yeşil geldim. Son son son. İndir. Hadi burada ver.
Celestial bliss.
Yeşil indi ya. Yeşile blok atmış. Yoksa belki mavileri verirdi arkasından ya. elli yedi x'i çok fazla değerlendiremedik ama kasayı üçe katladık şu anda yani, daha ne olsun. Güzelsin.
Three spins. Let's go.
Haydi. Geldi kalpler. Yapıştır bir X oyun başı. Yapıştır bir X oyun başı.
Speed of light.
Çok güzel lan, ne oluyor? on x, on beş x alanlar filanlar.
Cosmic riches.
Güzel. Sarı. Belki. Olsun, canı sağ olsun. on üç spin on iki x. Şaşırtıcı bir şekilde x'lerimiz çok iyi gidiyor ya. Çok güzel. Bir x koyman da buraya da. Ya sen var ya, sen seni yerim ya. Vallahi seni yerim ya.
Celestial bliss.
Lan hadi. Çok güzel geldin. Burada kesme. Burada kesme. Burada kesme. Çok güzel.
Celestial bliss.
Yeşil verir misin bir tane? İki pardon ya.
Nine.
Kalpler de güzel durmuş. Hadi be. Bir, bir spin daha ver. Çıkar spinini.
Meteor blast. To the stars.
Zor burası. Belki sarı gelir. Geldi.
Cosmic riches.
Başka?
Magnificent.
Son spin'e otuz x'e gidiyor. Son spin'de vurdun. Verdin ya. Zor. Yok. Sonunda da vermedi. Olsun. Spin çıkarttı.
Three spins. Let's go. Star power.
Haydi.
Constellation kiss.
Hadi be. Gerçi bir oyunda kitlersin herhalde artık.
To the stars.
Yoksa ver bir X. Ver bir X umutlarımızı yeşersin. Ver bir X umutlarımızı yeşersin. yetmiş bir lirada Tumble vardı ya.
To the stars.
Bet'e göre çok iyiydi Tumble. Yeşil de belki iner.
Constellation kiss. Glorious.
Spin parçaladı ya biraz bize.
Lan. Kalpler tek kaldı ya orada.
Celestial bliss.
Ay işte o on yediyi alacaktın. on yediyi alsanız bu spini geri döndürürdük. Her türlü döndürürdük. Sık yeş-, sık bir şey daha sık şuraya. Mor gelir mi lan? Lan be. Of, hadi son iki. Toparla burayı be. Tek turkuaz lazım bize. Tek. Çok güzel. Yeşil de ver, X patlat olmadı. Bir spin de hakkıydı ya, yesin. Canı sağ olsun. Çok bir şey, yedi yüz zararımız oldu orada. Şimdi kat kat verir ya.
Three spins.
İnşallah.
Let's go.
Yapıştır. Sarı tek.
So bright. So bright.
Hadi.
Speed of light.
Yapma. Üçüncü spin oluyor bu. Az önce ağzımızı iki açtık var ya.
Star power.
Haydi.
Stardust magic.
Uzat. Uzat bir spin toparlardık be. Belki mavi. Yapıştır bir şuraya. Topla kendini, yapma.
Congratulations.
Son bir deneme yapalım.
Three spins.
Yavaşça yerimeye başladı. Bunu da yerse artık zor yani.
Let's go. Celestial bliss.
Yeşil geldi. Mavi indirir misin be? Tek ya.
Constellation kiss.
Yok yok. Daha zor. Başladı çünkü.
Constellation kiss. To the stars. Cosmic riches.
Geldi tek. Hadi be, güzel bir X ver.
Celestial bliss.
Ya yapma ya. Dördüncü spindesin, altı x verme.
Speed of light.
dokuz x belki toparlar ya.
Celestial bliss. Star power.
Haydi sonda toparla.
Constellation kiss. Congratulations.
Uf. Bir kere daha girmek geldi ya içimden.
Three spins. Let's go.
Haydi.
Celestial bliss.
Güzelsin. Kalpler belki iner lan. Lan lan lan.
Star power.
Güzel. Turkuaz da geldi ya. Ver bir X buna. Ver bir X buna. Ver şuraya bir X be. Kalp tek. Haydi yavrum. Haydi yavrum. Şöyle bir çift müdahale. Hadi. beş X verip kesilme ya.
To the stars.
Keşke kesilseymişsin iki X vereceğine.
Speed of light.
Haydi. Verdin lan kalp. Lan be, lan be. Şu pembe kalplerden bir verse. Direkt toparlayacağız. Direkt toparlayacağız.
Cosmic riches.
on dört x iki spin hadi. Topla burayı, bir tur daha geleceğim sana.
Celestial bliss.
Toplamadı. Bur-, buradan sonrası zor arkadaşlar.
Congratulations.
Şöyle ya da bir yedi yüz yapayım. Kasayı düz altı bine sabitleyeyim. Haydi bu da son denememiz olsun.
Let's go.
Belki içinde kalacak olan vardır. Kalmasın diye bir güzellik yapayım size. Haydi bir şey indir şurada. Mavi iner mi, inmedi. Tamam, şu an indi. Sık ikisini şurada. Sık ikisini şurada. Ya sık be. Uzatsan da olur burayı.
Celestial bliss.
Hadi lan. Bir de uzatsana. Bir de uzatsana burayı. Lan bir de uzatsana bir şurayı.
Star power. Constellation kiss.
Olmaz ya öyle. Haydi. Verdin turkuaz tek. Yapıştırdın ikisini.
To the stars.
Sık güzel bir şey. Ananı be. Lan şuraya bir tane daha inecek. Şuraya bir tane daha inecek.
Constellation kiss. Constellation kiss.
Haydi.
Speed of light.
Tekrar mı geliyor yoksa? Tekrar mı geliyor yoksa? Gelmedi. Kalp tek be. Hadi sık ikisini buraya da.
Star power. Congratulations.
Of. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Desteğiniz benim için çok önemli. Kendinize dikkat edin. İyi günler.